Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli, yapımı oldukça zevkli bir model anlatımı yapacağım. Çok da sipariş aldığım bir model arkadaşlar. Video sonunda bitirdiğim yazmamı da göstereceğim sizlere. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Ben suni ipek ip kullanıyorum. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz ip tonlarını. Şu şekilde. Yoksa da polyester naylon iplerinize bu oyayı yapabilirsiniz. Yazmada multi şifon kumaş olarak örnek mendili olarak kullanıyorum. Yazma olarak da açık leylak olarak alabilirsiniz. Böyle bir lila tonu arkadaşlar, 771 uyumlu. Evet, oyamıza geçelim. İpinizin markası ne olursa olsun başlamadan önce arkadaşlar muhakkak ipinizi kesmeden önce şöyle esnekliğini alıp iyicene gerdirin. Bu size düğümlerinizi kolay kitlemenizi sağlayacak, pırpırlarınızın dönmemesini ve zürafalarınızı böyle deliksiz yapmanızı sağlayacak. Çünkü burada esnekliğini almak için çekiştirdiğimiz için delikler oluşuyor ve pırpırlarımız da dönüyor tabii orada işlem uyguladığımız için. Bu bilgiyi muhakkak uygulayın. Sizler de kolaylıkla yapın işlerinizi. Tavsiyemdir. Evet, modelim tabii alt yolunu devamını anlattığım için öncelikle 3 tane zürafa yapalım. Sıralı bir oya halinde gidecek. Ama video sonunda söyleyeceğim nasıl yapıldığını bitmiş yazmamda. Katlama işlemiyle çiçek sayılarınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Şu an yapacağım işlem sıralı oya halinde ilerleyecek. Şimdi bir tane zürafamızı yaptık buraya. Zürafamızı geriye alalım. İğnemde 26 numara ucu küt bir iğne. Zürafa iğnesidir normalinde. Etamin iğnesi olarak satılıyor. En incesi, bakın deliği büyük, ucu küt. Şimdi geriye aldık ya arkadaşlar. Şu geriye aldığımız yerin deliğine, buradaki delik değil bakın. Şu geriye aldığımız ipin deliğine geçiş yaparken şöyle bir pırpır yapacağız oraya. Sebebi de şimdi hemen söyleyeceğim. 3 tane şu boyda pırpır yapalım. Bu çiçeğimizin de püf nokta yeri burası.
3 tane aynı boyda pırpırımızı yapalım. Şimdi niye böyle yaptık? Buraya değil de buraya yaptık. Şurada gördüğünüz yere minicik bir pırpır tohumu yapacağız. Sonrasında sarı olarak. O yüzden bu işlemi yaptık. Zemindeki ilk zürafama indim. İndim 1, 2, 3 ve 4. zürafamı geriye alacağım. Buraya bir kuyumcu kafesi oluşturuyorum. Üste aldım. Şöyle bakalım, kadrajdan çıkmadan ilerlemeye çalışıyorum. Zemindeki ilk zürafaya indim. Tekrar bir zürafa. Bu kuyumcu kafesi ara modelimiz. Sayısı sizlere bağlı. Dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben örnek olarak şu an 5 tane yapacağım. Yeni öğrenen arkadaşlarım da kolaylıkla modeli yapabilirsiniz. Zorlanmayacaksınız. Alt yolu böyle gayet kolay ilerliyor. En çok sipariş aldığım model arkadaşlar bu. 5 tane yaptıktan sonra 3 tane zürafa. Eğer çok hızlı yapıyorsam arkadaşlar, videonun sağ üst kısmında çiçek şeklinde bir ayar yeri var. Oraya basın, oynatma hızı yazıyor. Oynatma hızına da bastıktan sonra 0.50 veya 0.25 ayarına dokunursanız çok yavaş işlediğimi göreceksiniz. Böylelikle ip atmalarımı kolayca izleyebilirsiniz. Bakın, geriye aldığım yer deliğe değil de şu geriye aldığım oluşan deliğe 3 tane pırpır. Buradaki püf noktası buydu. Zemindeki ilk zürafaya inelim ve modelimizin alt yolu bu şekilde ilerleyecek. Bakın, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi sıradaki çiçeğimin rengini hemen ipimi takacağım. Şöyle bir açık mor. İpimi açarken bakın şu sesi duyun ipinizden, çünkü size gergin bir iple işlemek daha kolaylık sağlayacaktır. Bütün iplerinizde bunu uygulayın muhakkak. Özellikle polyesterlerde kesinlikle uygulayın.
Farkını görün arkadaşlar. Benden tavsiye ediyorum sizlere. Şimdi ipim önümde. Baştaki ilk pırpırımıza ipimizi tutturalım. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Çok büyük pırpırlar olmasın. Şu alttakiler gibi büyük olmasın. Şöyle bakın, yarı büyüklüğünde. Yani zürafadan bir tık büyük. Şu alttaki zürafalardan bir tık büyük şeklinde. Umarım anlaşılır. Çok büyük büyük yaparsanız yani oyanız büyük olur. İğne oyası tabi minyatür bir iş olmalıdır bence. Minimum derecede küçük ince yaparsanız daha güzel olacaktır. Şimdi 3 pırpırımı en baştakine geriye alalım. Geriye aldım. Bu 3 sayımı hemen 2'ye düşüreceğim. 1 ve 2. Şimdi en baştaki bir sayımı geriye aldım. Bakın geriye aldım. Buraya bir köprü oluşmuş oldu. Geriye aldığım ipe bir düğümle geçtim. Ve buraya 5 tane pırpır yapacağım. Şu alttaki pırpırlarla aynı boyda olabilir. Bakalım. Yani büyüklüğü fark etmez. Dediğim gibi şuradaki pırpırlarla aynı boyda yapmışım. Farklılık olmasın. Sadece alt pırpırlarımız büyük. Diğer bu aynı renkte yaptığım pırpırların büyüklükleri aynı olacak. 5 tane pırpır. Düğümü sıkmadan boyunu ayarlayın. Tutup sıkın. Pırpır yapmak aslında kolay. Düğümü sıkmayın. Boyunu ayarlayın. Düğümle birlikte pırpırı tutup sıkın. Bu size parmak ütüsü yapıp yapmış olacak. Pırpırlarınızın dönmemesini sağlayacak. Böyle püf noktalarıyla güzel işler çıkarabilirsiniz yeni öğrenen arkadaşlarım. 5 tane pırpırım hazır. Hemen şuradaki alt, şuradaki iki sayımız vardı ya, 1 ve 2. Buraya da hemen iniyoruz. Üçüncü gözlemeyi oluşturmuş olduk. Bakın burada 3 tane görünmüş oldu. Sıradaki pırpırımıza iniş yapalım. İniş yaptığımızda şu oluşan verev şunlarla şöyle göz kararı aynı boyda olsunlar. Zaten böyle ütülendiğinde arada kalıyor. Şöyle bir verev iniş olsun. Aynı işlemleri buralara da uyguluyoruz.
3 tane pırpır şöyle bir araya getirelim. Geriye aldım. Sayımı 2'ye düşürdüm. Tekrar başa al. Yuvaya geçiyoruz bir düğümle ve 5 zürafa, pırpır. Aslında zürafa sadece boylandırıldığında isimleri terim olarak değişiyor, belli olsun diye. Her şey zürafadan oluşuyor aslında. 5 tane hazır. Yine öncelikle buraya inmem gerekiyor. Güzel bir iniş yapabilmem için. Ve son pırpırımıza da iniş yapalım. Ben hemen yapıp geliyorum. Son bitiş noktasını göstereceğim. Hemen geliyorum. Evet, son yaprağımı da hazırladım. Bakın son inişimi yine buraya yapıyorum. Sıkıca bir düğümle indim. Şurada gördüğünüz delikten de iğneyle şöyle arkaya geçip yukarıya çektim ipimi. Bu ip gizleme, kırpık görünmesin diye bakın böyle. Son işlemimizi de yapacağız şimdi. Şöyle elinize bir düzeltin. Yukarıya doğru çekin. Bakın kalıp gibi oluyor zaten. Ütülendiğinde de çok güzel bir görüntüsü oluyor. Şimdi hemen sarı ipimi takıyorum. Evet, atlama yöntemiyle pırpırlama işlemi yapalım şimdi tohumlarımızı. Şuradaki ayırdığımız yerden başlıyoruz. Bakın burada hani buralara yapacaktık ya. Şuraları da aynı şekilde atlama yöntemiyle yapacağım. Hemen şöyle yatıralım arkaya. İpim önümde. Şöyle yatırdığım yerde. Şimdi belli olsun diye nasıl gösterebilirim? İpim önümde olsun şöyle. Bakın buradaki ayırdığımız yere iğnemi şöyle geçiriyorum. Bakın böyle geçirdim. İpim önümde. Şu an bir gösterme çabası içerisindeyim. Bakın iğnemi taktım. İpim önümde. Bir düğüm atacağım. Yani yatırdığımda ben tabii bu işlemi yapabiliyorum ama size şurayı göstermek için biraz çaba gösterdim. Dediğim gibi şöyle tekrardan bir düğüm atalım.
Bir tane nokta yani, bakın. Bu kadar. Tekrar sağdan sola atlama yöntemi olarak göstereceğim. İğnemi buradaki orta yere taktım. Şöyle görüyorsunuz. İğnedeki ipim burada. Diğer ipimi iğnenin üstüne, iğnedeki ipi de alttan dolayıp geçişimi yapıyorum. Amacım şu ipin de üzerini işlemek. Bu pırpırlara sağlamlık katacak ve tek tarafta kırpık olacak. Bir nokta buraya yaptım. Hemen iğnemi takıyorum. Atlama yöntemini muhakkak öğrenin arkadaşlar. Hayat kurtarıcı gerçekten. İğnemizi taktık. Bakın bu ipimiz burada. Diğer işlediğimiz ipi iğnenin üstüne atalım. İğnedeki ipimizi de alttan dolayıp geçişimizi yapalım. Geçiş ipinin büyüklüğü önemli değil. Çok büyük de olabilir, dar da olabilir. Kesilecek oralar. Tekrar iğnemi aynı deliğe takıp bir tane nokta yaptım. Tekrar iğnemi taktım. İnanın ki çok hızlı yapılıyor aslında. Sizlere yavaş gösteriyorum ki anlaşılsın diye. Hiç uğraştırmıyor. Pıt pıt yapılıyor. Yaptığım siparişte birazdan göstereceğim zaten. Bu iki tane mi üç tane yazma yaptım o şekilde. Bol bol sipariş aldırır. Yapımı da gayet kolay ve zevkli. Böyle de temizleyelim iplerimizi. Evet. Modelimiz hazır arkadaşlar. Bakın şöyle hemen göstereyim. Bakın ne kadar tatlı, ne kadar güzel bir model oldu. Yapımı da gayet zevkli, hiç sıkıcı değil. Alt yolu zaten çok çok hızlı ilerliyor. Seri bir şekilde yapabilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarım da gerçekten pırpırları elinize alıştırın. Kesinlikle ilk yapmanız gereken modellerden biri bence. Tabi daha seyrek yaparsanız. Şimdi hemen göstereceğim siparişimi de. Bitirdiğim yazmayı da. Onun aralarını daha fazla yaptım tabii ki de çiçek sayısına göre. Bu sıklık çok sıkı ama seyreltilebilir dediğim gibi. Fiyat bilgisine geçelim. Bu sıklıkta olursa tabii daha seyrelterek yapın tavsiyemdir. Bu sıklıkta olursa en az 900 TL'den başlamalıdır. Ortalama işçilik ücreti arkadaşlar. Yazma harici bir fiyat. Bu fiyat tabii işçiliğe göre eksilebilir, artabilir. Sizlere kalmış diyelim. Ben sadece fikir amaçlı söylüyorum fiyat bilgisini. Fiyatlar kesinlikle işçiliğe göredir arkadaşlar. Muhakkak bunu öğrenin. Bakın. Böyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Hemen kameramı biraz yükseltip siparişimi de göstereyim. Böyle bir çiçekli yazmaya yaptım.
Şöyle bakın. Şu dipteki yerleri yeşil yapmıştım. Kökleri yeşil olsun, yazmaya uyum sağlasın diye yazmanın içindeki renklerden böyle müşterim bu şekilde beğendiği için bir tık seyrelttim. Yani az önceki sayımız 5'ti. Bu kaç olmuş? 3, 6, 9, 10, 11 tane. Bu da katlama yöntemiyle uyguladığım çiçek sayısı. Bunu birinci videomda katlama yöntemini yaptım. Her birini birbirine katladığınızda oluşan yerlere işaret iğneleri koyup sıralamayı ilerlediğiniz yerlere zürafalı kısımlarını yapacaksınız. Bu şekilde her bir köşeye de çiçek denk gelecek ve ara sayılarınız bile aynı olacak. Bir tık farklı olabilir. Bazı köşeler daha küçük olabiliyor. Bu taraf değil de diğer öbür taraf biraz daha kısa olabiliyor. Sadece ara sayısından bir iki diş fark edebilir. Şöyle göstereyim bakın. Çok sipariş aldırıyor gerçekten, muhakkak yapın. Instagram sayfalarınız varsa da yapın koyun. Çok dikkat çekiyor. Gerçekten çok güzel. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler de dener, faydasını görürsünüz. Bol bol sipariş alırsınız. Bu tarz modellerimin devamını çekebilmem için bana destek olursanız ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış olurum. Beğenip yorum yapıp bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşırsanız gerçekten birbirimize alışveriş yapmış oluruz. Birbirimize katkı sağlamış oluruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.